Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatüh. Evet arkadaşlar, yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. İnşallah bugün Recep ayının 13. günüydü ve yarın 14. günü ve çarşamba günü ise 15. günü. Yani bu 3 mübarek gün çok önemliydi. Bugün oruçluyduk ve birazdan inşallah bir yarım saat sonra inşallah iftarımızı yapacağız. Ve yarın yine bu 3 günün ortası arkadaşlar. Yani 13, 14, 15, 14. gün çok önemli. Bazı arkadaşlar Instagram'dan soruyorlar. Hocam işte ben pazartesi günü tutamadım, kaçırdım. Ne yapmalıyım? Geriye kalan 14. ve 15. günleri tutmalı mıyım şeklinde sorular soranlar vardı. Hem onlara cevap niteliğinde olsun dedim bu video. Şimdi pazartesiyi kaçırdınız. 14 ve 15'i tutun. Yani salı ve çarşamba günü oruçlu olun. Sonrasında bir gün daha ilave edersiniz arkadaşlar. Zaten Recep ayının sonlarına doğru yine oruç tutmanın çok faziletli olduğu günler olacak. Recep ayının sonlarına doğru ve sonrasında yine Şaban ayının 13, 14 ve 15. günleri de oruç tutacağız. Onlara da eyyamı biyz günleri deniliyor. Yani aydınlık günler anlamında. Yine bazı arkadaşlar Instagram'dan soru soranlar, hatta bu 13, 14, 15. günlerle ilgili oruç tutmak hiçbir kaynakta yok, tamamen uydurma hadisler şeklinde yazanlar var. Ben şimdi kaynaklarını da söyleyeceğim arkadaşlar. Eyyam-ı Biyz yani aydınlık günler ayın en parlak olduğu hicri ayların 13, 14 ve 15. geceleridir. Bu yüzden bu günler önemli. Aslında bilimsel olarak da açıklanmıştır bu. Ay en parlak haline kavuştuğunda insanlarla ve yeryüzüyle arasındaki bağ daha da farklı bir hale geliyor. Duaların kabul oluşu daha da makbul bir hale geliyor. Bilimsel olarak da bunların açıklamaları elbette var. Ama Peygamber Efendimiz 13, 14 ve 15. günlerinde oruç tuttuğu için biz ümmeti de tutuyoruz. Kaynakları da sabit ve sağlam kaynaklar. Yani kimse böyle bir şey yok demesin yani boş boş yere. Ay bu gecelerde tam olarak göründüğü ve geceleri her zamankinden daha çok aydınlattığı için bu isim verilmiştir dedik. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretleri her ayın bu günlerinde oruç tutmayı tavsiye etmiştir. Kaynak da Ebu Davud Savm yani oruç bölümü, Tirmizi Savm, Tirmizi'nin oruç bölümü. Buralara bakabilirsiniz bu hadisler Peygamber Efendimizin bizzat dilinden sahabe-i kiram tarafından bugüne kadar gelmiştir ve asla şüphe yoktur. Ve o günlerde oruç tutmanın senenin tüm günlerini oruçlu geçirmek gibi olduğunu belirtmiştir Efendimiz. Bunun kaynağı da İbn Mace Sıyam bölümü. Buralara bakabilirsiniz. Bu kaynak kitaplar tabi gerçek Arapçasını bulabilirseniz bu kaynaklarda var. Türkçesinde de var tabii ki. Şu an Türkçe'ye çevrilmiş, tercüme edilmiş bir sürü sağlam, sahih hadis kitapları var. Allah Resulü farz olan Ramazan orucundan başka nafile olarak Muharrem ayındaki Aşure günü orucunu da çok çok önemsemiş. Şaban ayında ve Recep aylarında oruç tutmaya da özen göstermiş Efendimiz. Ancak Peygamber Efendimiz Ramazan ayı dışında hiçbir ayı tamamen oruçla geçirmemiştir arkadaşlar. Buranın altını çizelim. Fakat bu demek değildir ki 3 ayların tamamını oruç tutmamalıyız ya da hani 3 ayların tamamını oruç tutan kişiler var. Bildiğim insanlar da var. Bu Efendimiz asla ve asla yasaklamamış arkadaşlar. Yani isteyen tutabilir tabii ki de. Ama 13, 14 ve 15. günleri mutlaka oruç tutulmalı. O yüzden biz bu 3 günü defalarca kez anlattık. Birkaç gün öncesinde de çeşitli videolar yayınladık. O yüzden Peygamber Efendimiz önemsemiş, biz de önemsedik ve bütün dostlarımıza duyurduk, ilan ettik. İnşallah binlerce kişi şu an bugün oruç tutuyor. Rabbim hepimizin orucunu kabul etsin inşallah. Peki bu günlerin gecelerinde ne yapmalıyız? Yani 13, 14 ve 15. günlerin gecelerinde ne yapmalıyız arkadaşlar? Tabii ki de tesbihat çok önemli. Bu gece müsait olanlar yatsı namazını kıldıktan sonra 100 adet Subhanallahi ve bihamdihi Subhanallahil azim estağfirullah zikrini söylesinler. 100 adet. Bu çok büyük sevap ve günahları eriten bir zikir arkadaşlar. Bunu unutmayalım. İnşallah bu zikri bu gece 100 adet okuyalım. Tekrar söylüyorum. Subhanallahi ve bihamdihi Subhanallahil azim estağfirullah. İnşallah bu 3 günü güzel bir şekilde oruçlu geçirdiğimiz takdirde, geceleri de bu zikri çektiğimiz takdirde, tabi namazları kıldığımız takdirde İnşallah bütün seneyi oruçlu geçirmiş gibi sevap yazılacak ve her günümüze inşallah oruç yazılacak arkadaşlar. Tabi bundan sonraki her ayın 13, 14, 15'ini tutmaya devam edeceğiz arkadaşlar. İnşallah ben yine her ay bunları hatırlatacağım. Aramızda henüz kanalıma abone olmayanlar varsa mutlaka abone olup bildirim zilini açsınlar. Yüklemiş olduğum videolardan bildirim gelecektir. Yani her ayın 13, 14 ve 15'inde birkaç gün öncesinde bunu duyuracağız, haber vereceğiz arkadaşlar. İnşallah bu günleri hayırlısıyla güzel bir şekilde geçireceğiz ve Şaban ayı da Peygamber Efendimizin ayı.
Recep Allah-u Teala'nın ayı, Şaban ayı Peygamber Efendimizin ayı. Bu ayda da arkadaşlar bol bol Efendimiz'e salavat okumak çok büyük faziletli. Hangi salavatları okuyacağız onları da söyleyeceğim. Onları da güzel bir şekilde videosunu hazırlayacağım sizler için. Yine Şaban ayının 13, 14 ve 15. günlerini de unutmayacağız. Hep birlikte oruçlu geçireceğiz inşallah. Ramazan ayı zaten farz 30 gün veya bazen 29 gün oluyor. Mutlaka arkadaşlar bunu tutacağız inşallah. Ramazan ayında oruçlu geçirdiğimiz takdirde inşallah Allah-u Teala'nın rızasını kazanan kullardan oluruz. Maksat bu zaten. Yani bu dünyada Allah-u Teala'nın rızasını kazanmak ve bunu böyle hep birlikte topluca yaptığımızda inşallah Allah-u Teala daha da hoşnut olur biiznillah. O yüzden hep birlikte bu şekilde arkadaşlar birlikte beraber yürüyeceğiz Allah'ın izniyle. Evet, video ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Bu gece bu zikri mutlaka çekin yatsıyı kıldıktan sonra. Rabbim bütün günahlarımızı affetsin ve bu gece yine sahur gecesi, yarın 14 Recep, 15 Şubat miladi takvime göre 15 Şubat, Hicri takvime göre 14 Recep arkadaşlar. Hani bunu karıştırmayın. Birçok arkadaşımız bunu karıştırdı. O yüzden pazar günü oruç tutmaya başladılar. Ama olsun. Yani Recep ayında zaten her günü çok özel. Pazar günü de oruç tuttuysanız eğer hiç sıkıntı yok. Rabbim kabul buyursun inşallah. Evet, videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca YouTube'da paylaşamadığım bazı videoları ve bazı bilgileri Instagram sayfamda paylaşıyorum. Kullanıcı adım Tezcan Özkaya. Özkaya'nın sonunda 2 A var. Hepinizi beklerim arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.